İzlerken korktum falan böyle.
Duydum. Hatta YouTube'da bu karakterle ilgili resmi bir fragman yayınlandı. O fragmanı açmış izliyordum ve o sırada aklıma bir fikir geldi. Neden ben de bir Valorant karakteri yapmıyorum ki dedim kendi kendime. Ve her şey o anda şekillenmeye başladı.
Harbiden ya. Hadi takıl.
Yakışıklı ve tatlı bir karakter yapmak istiyordum. Ama yakışıklı ve tatlı olduğu kadar da karanlık bir karakter yapmak istiyordum. Yani karanlığa yön veren, karanlığı yöneten, karanlığın kendisi olan bir karakter yapmak istiyordum. Bu hype'ı da nereden aldın derseniz en son Netflix'te Shadow and Bone izledim. O yüzden evet. Karakterimiz her ne kadar tatlı, yakışıklı, komik bir insan olsa da karanlık bir insan olacaktı. Karanlığa dönüşebilecek, karanlık smoke atabilecek, hatta öyle bir ulti olacak ki gerçekten çok korkunç bir ulti. Aklımda vardı bir şeyler böyle, kuruyordum işte kafamda. Asıl sorun bu fikirleri gerçeğe dökmek. Bu video dostlarım bir yazılım videosundan çok bir tasarım videosu. Ve eğer ki güzel bir like gelirse de bu videoya bu tarz tasarım videolarını da devam ettirmeyi düşünüyorum. O halde iyi seyirler.
Vallahi beni etkiledi ilk başta konsept.
Bildiğiniz üzere Valorant'taki tüm karakterlerin totalde 4 tane skill'i var. Ve bunlar default haliyle C skill'i, Q skill'i, E skill'i ve X yani ulti skill'i. Ve her bir skill'in farklı kullanım şekli, farklı adedi ve markette de farklı fiyatı var. Bazı skill'ler bir tane oluyorken, bazıları iki tane oluyorken, bazıları üç tane olabiliyor. Ve her karakterin E skill'i her round bedava olarak karakterlere veriliyor. Ve bu skill'ler oyun içinde kullanıldıktan sonra ya tekrardan kill alınca doluyorlar ya da belirli bir süreyle tekrardan doluyorlar. Oyuna uyumlu bir karakter yapmak istiyorsak bu kuralları göz ardı edemeyiz. Ben karakterin skill'lerini şu şekilde düşündüm. Skill'lere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bütün bu bahsettiğim skill'leri yazılımsal olarak da kodladım. Yani tam olarak ne kadar güzel yaptım orasını bilemem ama en azından göstermelik bir şeyler çıkardım ortaya. Bunu da videonun sonunda göstereceğim. Önce skill'leri tanıyalım. C skill'i Dark Smoke. İlk skillimiz neredeyse bütün karakterlerde olan Smoke skill'i. Fakat tabi diğer karakterlerden daha farklı bir şekilde çalışıyor. Haven map'ini örnek alalım. Yakışıklı karakterimiz A side'ı tutuyor. Smoke şu şekilde kullanılıyor. Diyelim ki long'a smoke atmak istiyor. Smoke tamamen duvarlar arasından geçebilen bir smoke. Olay şu. C'ye basılı tutuyorsunuz ve öne doğru bir şey uçmaya başlıyor. Bir karanlık madde. Bir duman. Bu dumanı C'yi bıraktığınız saniye patlatıp gerçek bir smoke'a dönüştürebiliyorsunuz. Fakat hayır, bu smoke'u hiçbir şekilde sağa sol yukarı aşağı yönlendiremiyorsunuz. Sadece ve sadece C'yi bıraktığınızda otomatik olarak bıraktığınız yerde patlıyor. Ve tabii ki map'in tamamını da götüremiyorsunuz. Maksimum 2-3 saniye boyunca gidiyor olabilecek.
Yön verebiliyor muyuz hocam?
Fakat bu bile emin olun bana bayağı bir güçlü bir smoke. Direkt C'ye basarsanız kendi üstünüzü bile smokelayabilirsiniz. Sonuçta karakter karanlık bir karakter ve duman olabiliyor dedik o kadar. E bir zahmet kendi üstüne de smoke atabilsin, değil mi? Ya da sallıyorum bu sefer karakterimiz saldıran taraf ve long'dan A'ya girmeye çalışıyor. O sırada da short'u smokelamak istiyor. Dilediği gibi duvar arkasından smokelayabilir. Tek yapması gereken doğru zamanda C'yi bırakmak. Ve bu skill'in toplam adedini 2 olarak belirledim. Fiyatı ise 200. Q skill'i Silence.
Okey.
Q skill'inin olayı adı üstünde sessizlik. Yani attığınız adımları siz koşsanız bile sessiz yapan bir özellik. Hiçbir şekilde ses çıkarmayan bir özellik. Ve tek olayı bu da değil. Siz normalde skill'in süresi boyunca skill'i açmadan buradan koşmaya başlasanız ve bu rotayı çizseniz ancak buraya gelirsiniz. Fakat silence açıkken geleceğiniz nokta tam olarak burası. Ve dediğim gibi buraya kadar gelirken hiçbir şekilde ses çıkarmıyor olacaksınız. Yani düşmanlarınızı çok güzel gafil avlayabilirsiniz.
Wow.
Silence'ın toplam adedini 1 olarak belirledim. Marketteki fiyatını ise 300 olarak belirledim.
Bak bu arada şu skill'le yani güzel bir skill yapmış.
E skill'i.
Güzel bir skill düşünmüş. Bu skill'e sahip kesin bir karakter gelecek. Bence Valorant'a. Kesin yani. Ses yapmadan ilerleyebilen, normal koşabilen. Aynı bu karakter, yani aynı bu skill gibi yani yetenek gibi. Bence güzel düşünülmüş. Hoş, devam.
Marketteki fiyatını ise 300 olarak belirledim. E skill'i Vanish.
Hızlı olmasına gerek yok bence de ama. Yani hem ayak sesi çıkarmayıp hem hızlı olması çok OP. Ama normal yürüyüş sadece ayak sesi ses vermeme olayı güzel.
Aslında karakterimizin Vanish skill ile Jett'in dash skill'ine aynı desek yalan olmaz. Yaptığınız şey dash atmak. Öne doğru atılıyorsunuz. Tabi öne doğru değil, WASD hangi yöne doğru basıyorsanız o yöne doğru dash atıyorsunuz. Jett'ten farkı şu. Baktığınız yöne doğru dash atarken dumana dönüşerek dash atıyorsunuz. Yani arkanızda bir duman particle bırakıyorsunuz. Bunun yanı sıra bu dash'in bir özelliği daha var. Eğer ki bir karakterin içine doğru dash atarsanız karakterin içinden geçersiniz. Ve içinden geçtiğiniz karakter 2 saniyeliğine kör olur. Bu sayede dash'i sadece kaçmak için değil, önünüze çıkan karaktere saldırmak için ve onu kör etmek için de kullanabilirsiniz.
Vay.
Vanish'in toplam adedini 1 olarak belirledim. Ve skill'in kendini tekrardan doldurması için 2 rakip öldürmeliyiz. Ulti, Darkness.
Güzel bence.
Karakterimizin ultisi biraz gergin bir ulti. Map'in istediğiniz yerinden ultiyi açabilirsiniz. Önünüze aynı Omen'daki gibi haritanın tamamı çıkacak. Bir alan seçmenizi isteyecek. O alanı seçtiğinizde o alana karanlık çökecek. Aynı Viper'daki gibi düşünün ama map'in herhangi bir yerinden bunu yapabiliyorsunuz. Viper'ın zehri yerine karakterimizin karanlığı çöküyor oraya. Peki bu karanlık tam olarak ne işe yarıyor? Bu karanlığın içinde olan biz hariç ve takım arkadaşlarımız dahil herkes bu ultinin içine girdiğinden itibaren sağlam bir görüş kısıtlılığı yaşıyor. Ve sadece bu kadar da değil. Farklı alanlardan adım sesleri, fısıltı sesleri, bazı gergin sesler ve çok hafif çığlık duyuyorlar.
Wow.
Yani bayağı bir içeri giren adamı geriyoruz diyebilirim. Sonuçta skill'in adı karanlık. Biraz karanlık bir ulti olmasını istedim. Şimdi iyi güzel skill'leri belirledik. Fakat bir sıkıntımız var. Hala karakterimizin adı karakterimiz. Bu olmaz. Ayrıca karakterimizin tipi de bu lanet olası tip. Yani bundan da bir kurtulmamız gerekiyor. İlk olarak skill'lerine ve karakteristik özelliklerine bakaraktan karakterin adını Blackout koyma kararı aldım. Ve ayrıca bilmiyorum, çok cool bir isim bence. İkinci olarak tipe geldi sıra. Önce modelleme yapsam mı diye düşündüm. Fakat şöyle bir durum var. Şu sıralar modelci sıkıntısı çekiyorum. Yani öyle tak deyince modelci bulamıyorum. O yüzden de kime yaptıracağımı bilemedim. Hatta bu konu hakkında da küçük bir duyurum var sizlere. Önceden bahsettiğim Zindo HR'ı hatırlıyorsunuzdur belki. Dediğim gibi Gerçekten 3D artist bulmak şu sıralar çok zor. Eğer ki 3D modelciyseniz Zindo HR'da kayıtlı onlarca stüdyo var. Ve bu stüdyolar seviyeniz ne olursa olsun 3D modelci arıyor abi. Low poly'de olsa, high poly'de olsa, ne olursa olsun. Bir portfolyonuz varsa ya da yoksa da küçük bir portfolyo hazırlarsanız kendinize ve Zindo HR'da kayıt olup profilinizi oluşturursanız sistem sizi otomatik olarak portfolyonuzdan dolayı öne atıyor. Bu sayede de stüdyolar çok rahat bir şekilde kısa yoldan portfolyonuza erişebiliyor. Kim bilir belki güzel bir iş bulursunuz. Söyleyeyim istedim. Zindo'nun da linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz zaten. İşte tam olarak böyle bir modelci sıkıntısından dolayı ben de karakterin modeli yerine karakterin çizimini yaptırmaya karar verdim.
Reklam yedik amına koyayım.
Ve bunun için gerçekten yetenekli bir insana ihtiyacım vardı.
Şafak Kral'a sablık hediyen için çok teşekkürler.
O sebeple ben de kendisini uzun zamandır takip ettiğim Ceyhun Kocakanat'a gittim.
Halil Pamuk, Miraç Arslan Türkiye sablık hediyen için teşekkür ederim. Boğaz İtiçi teşekkür ederim.
Kendisinin YouTube'da çok güzel bir çizim kanalı var.
Hoş geldin bro.
Yaptığı işleri de severek takip ediyorum. Derdimi ona anlattım.
Nop 8 Eternity 9 hoş geldiniz.
Böyle böyle skill'ler olacak dedim. Böyle bir tipte bir karakter olacak dedim. Ne yapabiliriz dedim. Kendisi de bir iki gün sonra bana iki adet konsept tasarımla geldi. İlk başta bu abimiz biraz daha böyle karanlığa yakın hissettirse de bana fazla karakteristik gelmedi. Hem Omen'a da benziyor biraz. Diğer abiye bakınca çok daha karakteristik duruyor. Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi tamam karanlık bir insan istiyorum ama aynı zamanda espritik komik bir insan istiyordum. O sebeple bu tasarımla ilerlemeye karar verdik. Ve aradan birkaç gün geçtikten sonra Ceyhun bana şu şekilde bir şey yolladı. Ve resmen resmen aşık oldum. Hani gerçekten karakter kafamdakinden çok ama çok daha güzel oldu. O yüzden Ceyhun tekrardan ellerine sağlık. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ha bu arada bunun çiziminin yapıldığı videoyu Ceyhun da kendi kanalında paylaştı. Ceyhun'un da kanalının linkini aynı şekilde videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve sırada yine psikopat gibi dayanamayıp yazılıma girdiğim bölüm var. Karakteri tasarladık, tamam güzel, skill'lerini falan belirledik ama ben bunları görmek istiyorum dedim ya kendime.
Twisted Fate'i aynen Twisted Fate'e benzemiş.
Ben bunları göreceğim. Ve ne yaptım? Gittim Valorant'ın bir iki modelini buldum internette. Aldım onları, ben de bir tane Volorant yaptım. Yani tam olarak Volorant yaptım değil de işte yürürken ses çıkarıyor. Shift'e basınca ses kesiliyor. Y'ye basınca silah inceleyebiliyoruz. Silah reload edebiliyoruz. Ayrıca tabii ki ateş edebiliyoruz. Ha ateş etme şu anda biraz saçma gözüküyor ama elimden geldiği kadar yaptım hızlıca.
<laughs>
Sonuçta Valorant'ın aynısını yapacak değiliz. Sadece gösteriş amaçlı. O halde şimdi de tasarladığım bütün skill'leri nasıl Unreal Engine'e koydum onları göstereyim sizlere. Yani şöyle gerçekten çalışan bir skill showcase yapalım. İlk olarak C skill'imiz yani Dark Smoke skill'imiz. C'ye basılı tuttuğumuz süre boyunca gidiyor. C'yi bıraktığımızda ise smoke patlıyor orada.
Bence bu smoke'un içi de böyle bir karanlık olsaydı.
Ve dediğim gibi maksimum bir yere kadar gidebiliyor. Eğer elinizi C'den çekmezseniz bir süre sonra kendi otomatik patlayacak. Bu da bahsettiğim Q skill'i yani Silence. Şşş, sessizlik. Q'ya basınca bir süre daha hızlı koşuyoruz ve hiçbir şekilde koşarken ses çıkarmıyoruz.
Çok hızlı.
Aa bu arada evet, karakterin bütün seslendirmelerini kendim yaptım. Şşş, sessizlik.
Bu çok güçlü lan bu skill.
Birazdan
Bu ne oğlum?
Yani bak hem ses yapmıyorsun, hem hızlı koşuyorsun, hem de ateş edebiliyorsun.
Hızlı yok abi.
Bari ateş etmeyi kaldır, ne bileyim böyle belli bir formda ilerle.
Oyunu kırarsın direkt. Ciddi söylüyorum.
Ne bileyim siyah gölge, hani Harry Potter'daki şeyler var ya, ölüm yiyenler. Böyle bir anda şey oluyorlar. Duman oluyorlar böyle. Onun gibi böyle bir forma girersin.
Hı hı.
Sonra Q'ya tekrar basarsın veya belli bir süre sonra o formdan çıkarsın. Öyle ateş etmeye başlarsın. Ruh emici aynen.
Onları da dinleteceğim zaten. Ve bu da E skillimiz yani Vanish. E'ye basıyoruz ve mükemmel bir dash atıyoruz. Tabi
Ruh emici değil lan. Ruh emici şeyler değil miydi amına koyayım? Hı, hı yapıp böyle ruhunu emmeye çalışıyor. Onları demiyorum. Ölüm yiyenler. Aynen ölüm yiyenler. Ruh emiciler bildiğin siyah döller amına koyayım havada uçan.
bir sumo'a dönüştüğümüzde söylemiştim zaten.
Çekya mı attı?
Sonuçta
Adam onu düşünmüş, adını ölüm yiyici koymuş. Döl diyor adam.
Ha niye attı?
karanlık bir abiyiz.
Offside'dır, offside'dır.
Işıklar sönsün, şov vakti. Sırada da ultimiz var. Yalnız bu ulti, ultinin atılmış hali.
Lil Bonita.
Yani map'ten önceden seçilmiş versiyonu.
Offside'dır, offside'dır.
Ve ultimizin içi biraz
Ne?
Selamun aleyküm.
Kimdi lan o? Aleykümselam Kemal.
Ne yapıyorsunuz abi?
Hoş geldin canım. Hiç öyle BBL maçlarını izliyorduk.
Hoş bulduk. Ha, gördüm yayında, ben de damlayayım dedim ya.
Sen ne yapıyorsun?
PUBG'den çıktık biz de, çekim vardı bugün.
Ha. Kimle yaptınız?
Yağız.
Ha, nice.
fazla kaldı.
O efsane oyun geliyor.
10.000'de günler.
Efsane oyun geliyor ha.
Kazandınız mı?
Aynen.
Ay, nice. Kornerden mi attı?
Evet, aslında sizlere gösterebileceğim her şeyi zaten gösterdim.
Baba biz nasıl gol yedik ya?
Tek bir şey hariç. Tek bir şey kaldı. O da karaktere bazı ses denemeleri yaptım.
Kim yedi ya?
Dinleyin bakalım nasıl bulacaksınız.
Hollanda, Çekya.
Ben ne istersem onu görürüm.
Abi karakter bence güzel. Skill'leri de bence hoş. Özellikle ben Silas skin'ini beğendim ama çok OP. Onun biraz düzenlenmesi lazım. Ama genelde sonuçta konsept yani bu. Güzel pişirilir yani o fikir. Hoş video.
Hı, pişer pişer aynen abi.
Ne bu? <laughs> Ya bu ne amına koyayım.
Afiyetle de yeriz.
Virtus 4 aydır çok teşekkürler. Tier 2 sablık olmuş hem de. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Onu bir de benim yayında vermişiz ya.
Damat Freud 4. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. O zaten o fotoğraf her sene bir kere bir hortlatılıyor amına koyayım.
<laughs> Hatırlıyor musun, sen kızmıştın ilk verdiğimde onu ekrana.
He.